yirmi bir Şubat Mersin Mezitli Cuma Pazarı'nın fiyatlarına hep birlikte bir bakalım. Ben de merak ediyorum bugün neler var. Allah, şalgamlık havuçlar, turplar otuz lira. Evet, yeşillikler on lira arkadaşlar. Marullarımız ucuzlamış on beş lira. Salkım domates otuz beş. Lahananın kilosu yirmi beş de yirmi lira sayarız diyorlar. Kabaklar. Bakın tanesi yirmi lira. Böyle. Yeşil biberler altmış lira. Bundan sonrasını sessiz izleyin. Bunlar tane fiyatlar.
on lira kabak, on lira.
kırk lira. Şuna bakıyor, üç kilo var. Tanesi otuz lira. Burada da seksen lira. Mantar ne kadar ustam? Mantar yüz otuz. Yerli domates. Ispanak paketi on lira, yedi yüz elli gram geliyor. Burada da muz elli lira.
Yerli elli, yerli elli, yerli elli, yerli elli, bu sana elli, bu sana elli.
Hmm. Bu da yerli salatalık. Yumurtanın tanesi ne kadar?
Tanesi yedi lira abi.
yedi lira.
on beş tane yüz.
on beş tanesini yüz sayıyorsunuz yani. Lütfen beğenip takip edelim. Daha nice güzel videolarda buluşmak dileğiyle.